Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Büyük Türk seyyahı ve yazarı Evliya Çelebi'yi tanıtmaya çalışacağım kısaca. Evliya Çelebi bin altı yüz on bir bin altı yüz seksen iki yıllar arasında yaşamıştır. bin altı yüz otuz yılının Muharrem ayının aşure gecesiydi. Rüyasında kainatın efendisi Hazreti Muhammed'i gördü. İki büklüm yanına yaklaştı. Eteklerini öpüp şefaat isteyecekti. Fakat öylesine heyecanlandı ki şefaat ya Resulallah diyeceği yerde seyahat ya Resulallah dedi. Hazreti Peygamber de onu seyahat şefaatiyle müjdeledi. Aynı rüyada Sa'd bin Ebi Vakkas tarafından da göreceği şeyleri yazması söylendi. Heyecanla uyandığı zaman kendini yatakta buldu. Rüyayı gören meşhur seyyahımız Evliya Çelebi'ydi. Rüyanın bir takım manalar ifade ettiğini anlamıştı. Sabah olur olmaz zamanın meşhur rüya yorumcularına, büyük şeyhlerine gitti. Rüyasını anlattı, yorumlar kendisine seyahat kapılarının açıldığını müjdeliyordu. Kasımpaşa Mevlevi Şeyhi Abdullah Dede, İptida bizim İstanbul cihazımızı tahrir eyle ricasında bulundu. Buna uyan Evliya Çelebi gezisine İstanbul'dan başladı, gördüklerini bir bir yazarak meşhur seyahatnamesinin birinci cildini tamamladı. Yukarıda anlatılan rüyadan sonra yetmiş senelik ömrünün elli senesini seyahatlerde geçiren meşhur seyyahımız Evliya Çelebi yirmi beş Mart bin altı yüz on birde İstanbul'da doğdu. Derviş Mehmet Zilli'nin oğludur. Soyu Ahmet Yesevi'ye dayanmaktadır. Evliya Çelebi ilk öğrenimini İstanbul'da yaptı. altı yedi sene medresede okuduktan sonra saray kuşçubaşısı olan babasından güzel yazı sanatı, nakış ve tezhip öğrendi. Arapça eğitimi gördü. Musikiye ilgi duydu, hafızlık yaptı. Enderun'a yani büyük devlet adamları yetiştiren saray mektebine alındı. Bu arada şiirler de yazmaya başladı. İlmine, ahlakına ve sesinin güzelliğine hayran kalan dördüncü Murat onu özel hizmetine aldı. Yıl bin altı yüz otuz beşti. Evliya Çelebi'de seyahat merakı daha genç yaştayken başladı. Bunda babası ve arkadaşlarının uzak ülkeler hakkında anlattıkları hikayelerin yanı sıra gördüğü rüyanın da tesiri büyüktür. Kendisi de dünya seyahatine çıkışını bu rüyaya bağlamaktadır. bin altı yüz otuzda İstanbul'dan başladığı gezi ölüm tarihi olan bin altı yüz seksen ikide son buldu. Bu zaman zarfında Anadolu, Suriye, Filistin, Avusturya, Rumeli, Macaristan, Transilvanya, Polonya, Almanya, Avusturya, Bosna, Hersek, Hollanda, Dalmaçya, Kırım, Kafkasya, İran, Suriye, Irak, Mısır, Hicaz ve Girit'e gitti. Hatta Sudan'a, Habeşistan'a kadar uzandı. Evliya Çelebi gezip gördüğü yerlerin bütün özelliklerini, inceliklerini kaleme aldı. Köklü incelemelerde bulundu. Bölgelerin ahlak, görgü, örf ve adetlerini, meşhur kişilerini, tarihi eserlerini, binalarını ve tarihlerini detaylı bir şekilde yazdı. Seyahatleri esnasında savaşlara da katıldı. Silahını kalemi kadar iyi kullandığını ispat etti. Eserinde savaş hatıralarını da kaydetti. Evliya Çelebi Seyahatnamesi adıyla şöhret bulan eseri özellikle geçen yüzyıldan beri Tarih ve etnografya araştırmacıları için çok ilgi çeken bir kaynak oldu. Seyyah olduğu kadar hattat, nakkaş, musiki şinas ve şair olan Evliya Çelebi seyahatnamesinde şiirlerine de yer verdi. Nesirde ise konuşur gibi yazmayı tercih etti. Çok güzel bir taklitçi olan Evliya Çelebi eserinde tanıdıklarının gülünç taraflarını açık bir dille anlattı. Anlatışında görülen mübalağaların mizah merakından kaynaklandığı ileri sürülür. Güzel sesi ve hoş sohbetiyle padişah, vezir ve komutanların dikkatini çekti. Devrin en tanınmış şahıslarıyla konuştu. Eserinde onları hicvetmekten çekinmedi. Seyahatnamenin hala zevkle okunması biraz da bu özelliği yüzündendir. Evliya Çelebi seyahatnamesini kaleme alırken Kazvini, Makrizi, Taberi, Zehebi, Celalzade, Solakzade gibi yazarların eserlerinden de faydalanmıştır. Seyahatnamenin basımında Pertev Paşa kitaplığı nüshası esas tutulmuştur. Tamamı on cilt olan seyahatnamenin ilk beş cildini Necip Asım ve Ahmet Cevdet bin sekiz yüz doksan altıda, altıncı cildini İmre Karaçson bin dokuz yüzde, yedi ve sekizinci ciltlerini Kilisli Rıfat bin dokuz yüz yirmi sekizde, dokuz ve onuncu ciltlerini de Ahmet Refik bin dokuz yüz otuz beş otuz sekiz senelerinde yayınladılar. Seyahatnameden bazı seçmeler ise İstanbul'da bin sekiz yüz kırk, bin sekiz yüz kırk beş, bin sekiz yüz altmış iki ve Kahire'de bin sekiz yüz kırk yedide neşredildi. Reşat Ekrem Koçu seyahatnamenin her cildini kısaltarak sadece beş cildini yayınlayabildi. Mustafa Nihat Özön, on yedinci asır hayatından levhalar adıyla iki ciltli seçmeler vaktiyle sansür edilmiş parçaların bir kısmını da üçüncü cilt olarak neşretti. Zuhuri Danışman da her cildi daraltılmış şekilde bin dokuz yüz yetmişte on cilt halinde basımına teşebbüs etti. Seyahatname değişik yıllarda Almanca, İngilizce, Fransızca, Rusça, Macarca, Rumence, Bulgarca, Sırpça, Yunanca, Ermenice başta olmak üzere diğer bazı Batı dillerine de çevrildi. Seyahatnameye dayanılarak bir kısım tetkikler yapıldı, ayrıca ondan geniş ölçüde faydalanılarak monografiler yazıldı. Ömrünü seyahatla geçiren Evliya Çelebi hiç evlenmedi. Nerede, ne zaman öldüğü kesin olarak bilinmemektedir. Ancak kuvvetli bir tahmin olarak bin altı yüz seksen ikide vefat ettiği kabrinin Meyitzade mezarlığında aile suffesinde bulunduğu ileri sürülmektedir. Şişhane'deki Lohusa Kadın Türbesi yanındaki Meyitzade kabri ve onun bitişiğinde bulunan bu mezarlıktan maalesef günümüzde hiçbir eser kalmamıştır. Bu konuda tarih araştırmacısı İbrahim Hakkı Konyalı şunları söylemektedir. Evliya Çelebi ve babası Sultan dördüncü Murad'ın kuyumcu başısı Mehmet Zilli Efendi Lohusa Kadın Türbesi'nin yanında gömülüydü. Fakat yol yapılırken oradaki bütün mezarlar yerinden söküldü ve mezar taşları bir çukura dolduruldu. Ben yol yapılırken gitmiş ve mezar taşlarını görmüştüm. Rabbim Evliya Çelebi'ye insanlığa katkıda bulunmuş İslam alimlerine, filozoflara, fikir adamlarına, insanlığa yol gösteren, bütün yolumuzu aydınlatan insanlara Rabbim rahmet eylesin. Ahirette, cennette bizler onlarla buluştursun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.